Varıyorlar koş.
Blink at.
Koş koş koş. Blink yok. Hazır koş önüne koş. Monumentin soluna doğru hazır. Kılıcın üzerine hazır. Vur Nova.
Kür kaldırdım.
Kit yedim ha.
Kit kit.
Vur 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 kalkacak. Vur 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 kalkacak, sıkıntı yok. Vur geri gel şimdi. Geri gel. Saflayarak geri gel. Hemen içini içini. İçini kes, içini kes, içini kes, içini kes. İçini kes, içini kes. İçe kal. İçe kal.
Benim üstümü gördün mü?
İçe kal.
Benim üstüme des attırıp vurdurabilirsin. Bak
Neredesin? Mişan'ın kafasına koş. Mişan'ın kafasına hazır sollu. Desat. Vur yere.
Torlu.
Ay.
Novat, Novat sıkıntı yok. Novat kafa vur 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 kafana vur.
Kür bir daha. 10 çevirdim.
Bekle Onur efendim. Yürü. Sollu sollu. En sola, en sola, en sola, en sola, en sola hazır.
Alihan Torlu orası.
Vur.
Alihan teklon çevirdim.
Kanka öleceğim.
Vur. Vur sıkıntı yok. Biz burayı alıp kaldırırız. Vur vur. Geriye doğru çık şimdi. Geriye doğru çık. Geriye doğru çık. Küçül bak.
Attım onu.
Ajanı aldım. Kuşun altına, kuşun altına, kuşun altına. Kuşun altına. Ferot güzel hazır. At 33. Vur Nova, vur Nova, vur.
Abi,
Vur bir şey olma. Oğlum siz nasıl söylüyorsunuz? Vur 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 vur. Burayı kaldırırız vur. Oha bu ne oğlum?
Selamünaleyküm.
960.
Aleykümselam. Daha çek aç seri.
Aldım onu.
Naylon,
Pozisyon al kaç.
Yürü önüne, yürü önüne. Çiftle çiftle hazır. Vur.
Sollu torlu.
3 nova at, 3 nova at, 3 nova at. Sıkıntı yok. En sağlı 3 nova at. En sağdan tarayın.
Full gidiyoruz ki Tolga gidemiyoruz.
Tara tara sıkıntı yok. Tarayın.
Daha çevirdim.
Bekle toplayacağım. Varıyorlar koş. Varıyorlar koş. Kuşun üzerine hazır. Sağlı sağlı hazır. Monumente doğru hazır. Vur. Kuşun üzerine vur.
Torlu.
Oğlum sen Z'den tek... Z'den tek yok.
960.
Geri kaçın beyler, geri kaçın. Varıyorlar koş sol ileri. Koş koş koş. Çiftle çiftle koş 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 hazır. Vur işte ama vur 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 vur.
Abi suplular ya.
Olmaz vur kalkacak orası vur. Efendim Onur bekle bekle.
Buraya topla, buraya topla, buraya topla, topla, buraya
Alttan aldım. Durma geriye doğru gel. Geriye doğru gel. Benle sollu gel. Sollu en sola kutunun altına.
Abi beni bir daha çekmeyin.
Kutunun altına koş sollu sollu hazır. İlerisine ilerisine klan başkanı üzerine hazır. Vur.
Abi sup yemeyin. Sup yiyen adam değil. Kür.
Uf oğlum bu ne lan? <laughs> Tarayın orayı tarayın. Yemin ediyorum Explosion Show. Yürü varıyorlar koş varıyorlar koş. Nova hazır. 2 1.
Torlu.
Vur Nova önüne.
10 çevirdim. Suba oturacağınız ya.
Oy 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 sıkıntı yok. Mageler kaldıracak orayı. Vur. Hemen soldan tarasana. Geri bana doğru gel. Bana doğru gel, parti başkanı tıkla. Sakin oynayalım. Zaten keseceğiz burayı. Hemen tam sıkıntı yok. Geriye doğru çık.
Yok.
Dön mageleri tara, dön mageleri tara, dön mageleri tara.
Aldım onu.
Dön, dön tara, dön tara. Ben mamiyi alacağım, mamiyi alacağım. Tara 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 tara. Sıkıntı yok, tara. Yürü monumente, monumente koş. Çift nova, çift nova koş koş. Monumente stafflayarak, stafflayarak. Hazır nova. 3 nova hazır. Vur, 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 vur. Monumente vur. Oğlum ne bu lan? Ne oluyor?
Beni al hemen oraya.
Tam sıkıntı yok, bir şey aldım. Hemen Z'den tarasana. Saflayarak geri gel. Saflayarak geri gel. Sıkıntı yok. Ajanı aldım ben. Saflayarak geri gel. Ölmeyeceksin. Saflayarak geri gel. Koş.
En sağ, en sağ,
En sağ hazır. En sağ hazır. Koş var öyle. Green level'e destler hazır. At green level'e. Bu Nova.
Torlu.
Sollu.
Vur vur vur. Z'den tarayarak geri gel.
Oğlum şu torları düzgün yere atın ama.
Gel sollu benimle.
En sağ vuracaktı.
Tamam gel sollu benimle.
Sola döndü birden.
Sakin arkadaşlar gel benimle. En soldan gel benimle. Ton at.
Attım.
Tara şunları, tara şunları. Tara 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 tara. Z'den değmez, Z'den değmez, Z'den değmez. Dön monument kafasına hazır. Koş koş varıyorlar hazır.
Ice.
Vur Nova.
Kür.
Lay ice.
Geri gel, geri gel, süpersiniz.
Oğlum Ice'ı kim atıyor?
Geri gel, sıkıntı yok abi, geri gel, geri gel.
Abi.
Lubonu alacağım ben.
Tekte atıyor lan.
En sana koş, en sana koş, hazır hazır koş. Varıyorlar koş. Hazır, monumente dön, monument hazır.
Tamam, Evet
Vur.
Valla kür kaldırdım.
Vur. Vur. Hemen Z'den tarayın, Z'den tarayın. Kaçma, Z'den tara, kaçma, Z'den tara. Kaçma, Z'den tara.
Restore sil.
Dediğim yap, Z'den tara. Destler bende, destler bende, destler bende, destler bende. Hazır, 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 hazır. At, vur. Irk kaldırırsın buraya. Buraya vursan ırk kaldırırsın. Of, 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 of.
Feyzo elim kalkmıyor. 5 tane okçu vuruyor.
Z'den benle gel. Z'den vur. Z'den vur. Z'den vur önüne.
Bir daha. Oğlum bu ne?
Bu ne oğlum? Ice geliyor sürekli ya. Kafana hazır. Vur kafana, kafana vur.
Kanka çok arkadayız.
Aldım onu, aldım onu, aldım.
Yapacak bir şey yok. Kafana vur, Z'den tara.
Bir daha, Çevirdim ben.
Z'den tara.
Fullledim.
Önüne doğru Z target oynasana bak. Tor attım oraya, Z oyna. Full Z oyna. Full Z oyna.
Kime vursam ölüyor ama.
Gel. Sağ sağ gel.
33'te senin sağını. Sağını 33'te. Varıyorlar fazla gitme. 33'te bak. Varıyorlar fazla gitme. Varıyorlar fazla gitme. 33'te. Klan başkanı üzerine hazır. Vur Nova.
Koş, 10 çevirdim ben.
Vur Nova. Vur Nova. Vur vur vur. Orayı kaldır komple vur.
Elim Libon'da.
Tolga alttan alıyorsun. Çabuk çabuk.
Evet abi.
Dümdüz yürüyoruz monumente. Dümdüz.
Tamam bekle, alttan aldım. Sakin. Varıyorlar sakin. Skiller açılsın. Sağını tara. Abi sağını bir tara, sağını bir tara.
Tamam.
Sağını bir tara.
Sağda bir şey yok.
Devam et Z'den, Z'den devam et, Z'den devam et. Yürü şimdi monumentin üzerine koş.
10 çevirdim.
Varıyorlar koş. Destler bende, destler bende hazır. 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 At vur.
Torlu kanka vurun direkt.
Vur vur vur. Alayı kalkacak buranın. Vur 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 vur. Alayı kalktı vur. Vur sonuna kadar vur.
Alihan basma o booster'ı Alihan.
Ben basmıyorum kanka.
Geriye doğru gel.
Skill barda yok.
Booster atmayın beyler. Tara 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 tara. Monument üzerine koşacağız. Kör attım bak. Monument üzerine koş. Çiftle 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 hazır. Hazır vur Nova. Abi buraya vurun.
Çevirdim.
Abi Allah'ını seven buraya vurur. 3 nova at. 3 nova at abi. 3 nova at. Sıkıntı yok. 3 nova at.
Restore sil. Booster basmayın abicim.
Vur tara, booster basmayın kanka. Z'den tarayın. Z'den tarayarak geri gel. Z'den tarayarak geri gel. Z'den tarayarak geri gel. Bir şey aldım.
Kanka ben Giovanni.
Lan ağacın içindeler. Ağacın içindeler.
Ağacın içine koş 2. Green Label'e des at. Vur yere.
Torlu.
Yürü.
Süpersiniz.
Tek vurdum.
Z'den devam et. Z'den devam et. Önüne gel.
Tolga
Torment hazır önüne vur Nova.
Hazır. Torlu torlu torlu.
Z'den tararsın sonra.
Yürü.
Oha! Oha! <laughs> Ne oluyor oğlum? Ceylan Bey var.
BF taşına koş. Destler ajanda gel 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 gel.
Koş koş. Oha oğlum bu ne?
Hazır, Hazır hazır hazır.
Çift var ha.
Nova atacağız. Bekle bekle. Çiftle çiftle hazır. Vur. Çiftle çiftle vur. Çiftle çiftle vur.
Yon çevirdim ben.
Oğlum target aldılar lan.
Ajanı aldım. Desat tara, sıkıntı yok.
Onur görünmezlik al Onur.
Z'den tarayın.
Parti başkanına vurun bak burada.
Tarayın abi burayı. Tara sollu tara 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 var öyle tara. Sağına hazır. Nova hazır. Vur.
Çevirdim.
Nova at oraya ırk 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 vur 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 vur.
Libon tek.
Süpersiniz, tarayın abi.
Bastım onu.
İleri yürü.
Gerek yok.
Tamam ileri yürü. Tek tek safla. Dön soluna hazır Nova. Vur ortaya. Sağlı sağlı tepeye doğru. Hemen tepeye çık. Ulan var ya bu ne oğlum? Bir buff atar mısın Batu?
Vur NPC vur.
Attım kanka.
Tarayın abi tarayın tarayın tarayın. Önden tara. Yürü. Önüne koş önüne koş. Hazır sollu. Vur Nova.
Torlu.
Bir daha kür kaldırdım lan Subot.
102.
62 bir şeyler bir şey. At. Vur.
Dönmedi desin.
Torlu.
Tamam at vur at vur. Dönmez kanka. Boş yere attığınız için.
Bana çıktık abi.
İlerisine ilerisine 62 bas hazır. Vur.
Burada lan sol taraf.
Çok iyiler ya.
Restore sil.
Evet devam et devam et. Şu birliğe vur.
Evet tara.
Giovanni.
Evet önü çok güzel.
Bizim-
Arkasındaki mageleri gördün. Destler bende hazır. Hazır.
Hayır,
Hazır.
Tor kanka.
Hazır. At.
Uzak kanka.
Beni çek, oraya
Tara at tara. Z'den tara bak. Z'den tara Z'den tara Z'den tara şunları. Z'den tara. Tamam dön şimdi benimle.
Buff atarsın hayıra ya.
Destler bende tut. Destleri bende tut. Yürü tarayarak yürü tarayarak yürü tarayarak yürü bak tarayarak yürü. Önüne koş. Magelere hazır. Hazır. Atla.
Torlu.
Vur. Vurursan tek.
Yürü.
Of. Süpersiniz lan gel benimle.
Restore
En sağını gör. Yürü benimle. Koş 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 koş. Hazır önüne.
Basın.
Hazır. Bak en sağlı en sağlı. En sağlı gel benimle dediğim abi hazır. Atla. Vur.
Tor düştü.
Hemen en soldan tara. En soldan tara.
Yok.
Tam 33'te solu solu 33'te hazır. Destler bende hazır. At. Vur kafama vurun ama.
Torlu.
Kür kaldırdım Alihan vursana. 10 çevirdim. Bastım.
Of oğlum bu ne lan?
160.
Oğlum 27 KNP. Z'den tara.
Monumente bir daha. Monumente bir daha.
Hayır monument değil monument değil. Destler bende bak. Destler bende. Hayır hayır hayır.
Lan şey düştü.
Destler bende. Kutuya baksanıza kutu bizde olabilir.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Mamis kutuya bak.
Altını çok kötü yıktılar ha.
Baktınız mı kutuya? Evet
Yok yok.
Dön de-
bizde bizde kutu.
I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion reasons, we got this melody.